Merhaba Scroll TV izleyicileri, Huawei standındayız ve oldukça ilginç bir ürün gördük. Bu ürünün ne olduğunu bize kısaca açıklayabilir misiniz?
Huawei'in bu yıl lanse edilen ilk giyilebilir cihazı TalkBand B1. Ürünümüz 90 miliamper gücüne sahip, 26 gram ağırlığında. Aynı zamanda Bluetooth özelliği de var. Üst kısmı üst parça çıkarak kulağa takılarak kullanılabiliyor. 10 metre mesafeye kadar da cihaz entegre ürünle çalışma imkanına sahip.
Bu ürün şimdi fuarda gördük, farklı ürünler de var. Buna çok benzer ürünler var. Tabii ki buradaki üreticiler sadece kendi ürünlerle bu ürünleri çalıştırıyor. Sizdeki durum nedir?
Cihaz Android 2.3 ve iOS 5 işlemcilerle çalışabiliyor. Bu aslında bu ürünü diğer rakiplerden ayırt eden, farklılaştıran bir özelliği aslında. Diğer cihazlarla çalışabiliyor.
Yani benim Huawei olmayan telefonu bunu rahatlıkla alıp çalıştırabiliyorum.
Evet, çalışma imkanı var.
Bu ürünlerde bir de şöyle bir şey var. Mesela bu şarjlarda bir sorun var. Mesela ekstra bir aparat takmanız gerekiyor şarj olabilmesi için ve farklı özellikler var. Mesela kalp atışı ölçebiliyor, adım ölçebiliyor. Buradaki tam neler var?
Cihazın kolaylığından biri aslında arka tarafındaki USB parçasıyla, USB girişiyle bilgisayardan şarj edilebilmesi. Herhangi bir ekstra aparata ihtiyaç duymadan kolaylıkla bilgisayarda şarj edebiliyorsunuz.
Peki MP3 olarak kullanılabiliyor mu?
MP3 olarak kullanılmıyor ama su geçirmeme özelliğine sahip olmasının yanında kalp atışlarını ölçmeye, adım sayar özellikleri de var.
Okay. Bu ürün peki Türkiye ne zaman görebileceğiz ve fiyatı ne olacak?
Ürünün globaldeki satış fiyatı 99 Euro. Q2 ikinci çeyrekte lanse edilecek. Umarım en yakın zamanda Türkiye pazarında da bekliyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.